Ay anam anam oy. Ya Bilal sana aşk olsun ya. İnsan biraz vurdum duyar olur. Bir merak eder kardeşini. Ay.
Neyi merak edecektim ki?
Yahu 2 gündür yokum ortada. Atım yalnız dönmüş. İnsan demez mi Necati'nin atı yalnız döndü? Başına bir şey mi geldi acaba diye insan demez mi be?
Ha, at mıydı o?
Yok inekti. <laughs> Eh be abi. Hem arkamı aramıyorsun hem böyle kalbimi kırıyorsun. Vallahi çölün öte yanında gördüklerimi sana anlatmayacağım ha.
Aman ne göreceksin be, ne göreceksin? Kum, kaktüs, ot mot, bir de serap görmüşsündür.
He Serap ha. Al bakayım bak bakayım. Bu da mı Serap he?
Allah, bu ne oğlum?
<laughs> Oh.
Nerede gördün bunu?
Çölün öte yanında işte. Sen bizi beğenmezsin ama biz Bilal abimiz için böyle uğraşırız işte. At kaçınca sürüne sürüne geldim sırf sana haber vermek için. Sen daha konuş, yok at seni sandım, kişniyor sandım bilmem ne.
Olur mu öyle şey kardeşim benim ya? Neymiş adı?
Adı mı? Sabaha karşı 3 dev abisiyle ekmek almaya giden güneş ışığı. Heh, adı bu.
O nasıl isim lan öyle, üç tane dev gibi abisi mi varmış?
Bilmem, yoktur herhalde de yani illa gerçek şeylerden mi veriliyor sizde isimler, ben bilmiyorum ki.
Tabii oğlum, bak benim adım Oturan Bilal, hep oturuyorum.
<laughs> O da doğru ya. <laughs> Ama senin amcaoğlu vardı hani. Onun adı attan ata zıplayıp geçen Nuri değil miydi? Cidden geçiyor muydu öyle attan ata?
Geçiyordu da duran atların üzerinden zıplıyordu.
He bak gördün mü? Sayılmaz o zaman. Ya bir de senin kuzenin vardı. <laughs> Onun adı neydi? He, Şemsi Paşa Paşaşın Paşaşında Paşaşına <laughs> Şemsi Paşa Paşaşına Şemsi Şemsi. <laughs> Ya ne biçim isim ya? Cidden Şemsi Paşa Paşa büzüşüyor muydu o?
Neyse ya, kalk oğlum kalk. Gidip bulalım şu kızı. Vallahi heyecan yaptım ya. Bu evleneceğim kız olabilir.
Tamam haydi.
Aha bak hele bak bak, kız o mu?
He, hele odur odur, hadi yanına gidelim hemen hadi.
Merhaba bayan. Ben size görür görmez yani böyle en temiz hislerimle size çiçek ve çikolata sunmak amacı güderek...
Anam.
Gece mi oldu Necati, yoksa aşk gözlerimi kör mü etti? Necati! Necati! Necati!
Lan! Sen kimsin lan?
Elinde çiçek ve çikolatayla bir saniyede 100 kilometre koşan tırsık.
He, ne biçim isim lan o?
Vallahi öyle uygun görmüşler bey abi. Ben de o yüzden hep çiçek ve çikolatayla geziyorum ismime layık olabilmek için.
He, göster bakalım o zaman nasıl oluyormuş he?
Memnuniyetle. Allah!
He, adının hakkını veren bir tip.
Ana!
Değil mi uyuyan gergedan? Haklısın sümük yiyen boğa. Ey. <laughs> Ey.